Bağlam da çok önemli değil mi Nihan Hanım? Yani mesela bir otobüste konuşma başlatmak ya da tanışma başlatmakla sürekli gidip geldiğiniz iş yerinde ya da okul ortamında ya da apartmanda sürekli birileriyle karşılaşıyorsunuz. Hani bu sosyal becerilere sahip olmak ya da olmak. Ama bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani ben de şimdi ruh sağlığı uzmanı olarak herkese böyle <laughs> tespit koyar gibi. Hani bunu bir yelpaze olarak düşünüyorum. Ee, şimdi insanlar diyebilir ki mesela ben komşularımın bana çok soru sormasından hoşlanmıyorum. Şimdi bu da bir sınırdır. Mesela bunu hani aa, bu kişinin sosyal becerisi yok gibi anlamamak lazım. Şimdi ne var biliyor musunuz? Temel hani sosyal beceri kuralları var. Bir de bunun kişiye göre revize edilen ya da o yelpazenin içerisinde koyulan kısmı var. Örnek veriyorum. Ben komşuma merhaba, günaydın, nasılsınız, iyi misiniz? Bunları derim. Yani bu çok basit giriş cümleleri. Biz bunu herkeste ya da bir markete girdiğimizde de, kasiyere baktığımızda da, bir alışveriş yaparken bunu söylüyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler, teşekkür ederim filan. Ama ilişkimizi ilerletmek istediğimizde de biz değil mi e, yatırım yapmak isteriz ya da karşı tarafı tanımak isteriz.
Hı hı.
İşte bunun e, meraktan <laughs> ayıran ya da karşı tarafla ilişkiyi ilerletmek iki paydası var.
Evet. Hı
Yani bir böyle e, hani vardır ya, gençler bunu şöyle söyler, işte şu komşu, komşu teyzelere yakalanmak istemiyorum, beni soruya boğuyorlar. Ya da işte şu akrabamız var, hiç onun yanına çıkmak istemiyorum, bana, beni soru bombardımana tutuyor. Biraz da biz e, acaba şurada ipin ucunu kaçırıyor muyuz? Karşı tarafla ilişkimizi ya da iletişimimizi iyi hale getirmek yerine kendi merak ya da kendi e, öznel e, duygularımızı doyurmak için mi e, sohbet yapıyoruz? Burada ne devreye giriyor biliyor musunuz? İşte o sosyal zekanın en önemli kısmı. Kendi duygularımı, ihtiyaçlarımı anladığım gibi karşı tarafın da duygularını ve ihtiyaçlarını anlamak. Düşünsenize bir e, apartmanda birisiyle karşılaşıyorsunuz. Yüzünden düşen bin parça. Ellerinde ağırlıklar var. Belli yani hani sıkıntılı filan. Şimdi bu insanı siz ellerinde poşetteyken günaydın Mehmet amca, işte günaydın Ayşe teyze filan böyle bir soru şeyine tutsanız, ha geçen şu olmuştu bu olmuştu ama böyle kadın da size bakıyor, düşünün elinde poşetler. Çok yapıyoruz bunu. Yani şöyle kişinin o anki ruh halini, beden dilini, o anki durumunu çok göz önünde bulundurmadan kendi ihtiyaçlarımızı ya da kendi öznel isteklerimizi ondan e, almaya çalışıyoruz.
hı.
Sonra o böyle bir hafif e, yarım ağızla cevap verince ya da e, biraz böyle e, az bir laflar falan söyleyince, yani az bir cümleyle katılınca ve kusura bakma hani gidiyorum falan böyle deyince bozuluyoruz falan.
Hı hı.
Yani o karşı taraf iletiş- iletişimi kesince de o suçlu oluyor.
Evet. E, dilerseniz basamaklar halinde e, bir bakalım sosyal beceri nasıl gelişiyor?
Hı hı. Olur. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sosyal beceriyi kapsayan başlıklardan e, programın başında bahsettiniz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunların e, evet bu başlıklar var. Peki nasıl geliştireceğiz? Hem çocuklarda bu becerilerin kazanılması açısından sosyal ortamlarda bulunmaları çok kıymetli dedik.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
üç yaşından itibaren, iki buçuk üç yaşından itibaren oyun gruplarıyla beraber yavaş yavaş okul öncesi eğitime başlayabilirler.
Hı hı. Aynen.
Bu becerileri kazanabilirler dedik. Ama tabii ki e, bunun bir de aile hayatı boyutu var.
Aynen. Evet.
Aile hayatında bu beceriler nasıl desteklenebilir? Dilerseniz Ayşenur Hanım önce çocukluk döneminden e, başlayalım.
Aynen, bence de. Hı hı.
Hem şöyle bir her seferinde olduğu gibi kendi çocukluğumuzu da hatırlayalım.
Hı hı.
Acaba biz böyle bir ortamda mı yetiştik?
Evet, evet. Nasıl? Hı hı.
E, zaten bununla alakalı zorluk yaşıyorsak farkındayızdır.
Doğru. Kesinlikle. Hı hı.
E, sonrasında da peki çocuklukta böyle bir imkan olmadı diyelim.
Hı hı. Evet.
Yetişkinlikte nasıl geliştirebileceğimiz kısmına da geleceğiz.
Tabii. Tabii.
Önce e, şöyle bir kronolojik olarak bakarsak çocukluk çağında bu nasıl gelişiyor?
Doğru. Değil mi? Şimdi hani Albert Bandura da diyor hep davranışçı yaklaşımlarda biz e, rol model alarak öğreniriz, çevremizden öğreniriz ve sosyal anlamda da ilk ailede bunu çekirdek anlamda öğrendiğimiz bir e, yerdir. Tabii ki anne babamızın mizaç yapıları, bakın içe dönüklük e, ve sosyal fobide de böyle araştırmalar vardır ya, hani bazen genetik bir tarafı da olabiliyor, yani çok e, oranı yüksek değil ama genetik tarafı da olabiliyor. O yüzden sosyal fobinin sosyal becerileri düşüren ve mizaç anlamında da kişiye bir tarafıyla getirdiği bir taraf olabilirse biraz handikaplı bir ailede de büyüyebilirsiniz. Onu demek istiyorum. Kimsenin birbiriyle konuşmadığı, sohbet etmediği, e, hal hatır sorma var ama hani ilişki kurma, iletişim başlatma, herhangi bir ihtiyacını sorma, bir konuyu konuşma e, gibi şeylerin olmadığı aile yapıları da var.
Hı hı.
Şimdi bunların dediğim gibi bir yelpaze, yani bazı aile yapıları içe dönüktür. Yani her şeyi öyle konuşmazlar. Aile masa, şey, e, yemek ortamları sessizdir, kahvaltıları sessizdir. Gerekli yerde konuşurlar. Ve çok ilginçtir değil mi Nihan Hanım?
Evet.
Bu böyle e, bazı e, kültürlerde ya da bazı yapılarda çok görünür.
Evet.
Yani ben farklı memleketlere gittiğimde ya da farklı coğrafyalara gittiğimde hani sessiz ailelerin biraz da kültürel anlamda da hani çok konuşulmasını böyle iyi görmedikleri ya da sofrada yemeğini ye, ye kalk hani uzatma gibi o iletişimin hayatı kısıtlayan da sanki bir tarafı olduğu ile ilgili algıları da kültürel anlamda gördüğüm yerleri hatırlıyorum.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Evet. Sanki çocuk konuşunca e, böyle m, amiyane tabirle kafa şişirecekmiş gibi bir yaklaşımla e, çocuklar da tembihlenir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, evet. Aynen, aynen. Hı hı.
Aman işte e, baban geldiğinde, deden geldiğinde e, sessiz ol, usludur, sesini çıkartma, çok soru sorma.
Hah. Çok, evet. Hı hı. Aynen.
E, bu tembihlerle de yetişmiş olabiliriz tabii.
Kesinlikle. O, onlar o kadar önemli ki. Yani çok soru sorma, işte şunları yapma, bunları yapma gibi işte aynen o aile ortamını ne yazık ki e, kişiyi böyle rahatsız edici bir şekilde yapılan e, muameleler de kişiyi etkileyebiliyor.
Tabii.
O kültürler, o coğrafyalar dediğimiz gibi ya da yaşadı, yaşadığımız ortamdaki anne babalarımızın tembihleri, onların mizaç ya da kişilik özellikleri bizi buralarda ne yazık ki biraz daha olumsuz model almaya doğru ittirebiliyor.